Merhaba, hoş geldin. Bu videoda Akrep Burcu'nun enerjisindeyiz. Eğer bir akrepsen ya da hayatında bir akrep varsa bu yorum sana bir yerlerden tanıdık gelebilir. Çünkü Akrep Burcu yüzeyde sessiz görünür ama içinde bir fırtına saklar. Hazırsan geçelim. Evet, Akrep Burcu derin düşünen, güçlü hisseden ve kolay kolay kimseye kendini açmayan bir burçtur. Onun duyguları kesinlikle basit değildir. Eğer sevdiyse sonuna kadar sever. İnandıysa asla yarı yolda bırakmaz. Ama aynı şekilde güvenini kıran birini de hayatından sessizce ama kesin bir şekilde, net bir şekilde siler. Bu dönem akrepler için duygusal bir dönüşüm zamanı olabilir. Belki bir süredir iç dünyanda taşıdığın bazı şeyleri artık bırakma vaktin geldi. Çünkü küçük bir affediş, bir yüzleşme veya sadece kendiyle barışma hali bile seni çok hafifletecektir bu dönem içerisinde. Akrep değişimden korkmaz ama kontrolü kaybetmekten hoşlanmaz. O yüzden bazı süreçlerde kendi duvarlarını da fark etmen gerekir. Yani unutma, bazen en büyük güç teslimiyetle gelir. Aşk hayatında akrep burçları bu dönem oldukça tutkulu bir enerjide. Ancak fazla sahiplenme ya da geçmişte bir kırgınlığı yeniden gündeme getirme eğilimi yaşayabilir. Yani bir ilişki içindeysen açık konuşmak ve net olmak her şeyi daha da kolaylaştıracaktır. Bekar akrepler içinse e, geçmişten birinin kapıyı çalması hiç de şaşırtıcı olmayabilir. Yani duygusal anlamda akrepler için bir geri dönüş enerjisi içindeyiz de diyebiliriz. Yani burada genel olarak evrenin akrep burçları için verdiği mesaja bakacak olursak, bıraktığın şeyler seni kaybettirmiyor, sadece seni sen yapmayan yüklerden kurtarıyor diyebiliriz.